Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Fevzi Paşa Mahallesi'ndeyiz. Denize 300 metre mesafedeyiz. 3 oda, 1 salon, ayrı mutfak, otoparklı, tam müstakil, tam bağımsız bir villa sunumu için geldik. Tabi villamızda şu anda yüzme havuzu yok ama istenilirse alanı var, yapılabilir. Tabi denize 300 metre olunca da müteahhit firma havuza ihtiyaç görmemiş. Toplamında 4 adet vardı. Son kalan bir adet villa değerli arkadaşlar. Fiyat bakımında da söyleyeyim. Hemen fiyatını da söyleyeyim. Fiyatımız 11 milyon Türk lirası değerli arkadaşlar. Denize 300 metre. Aydın Didim Fevzi Paşa Mahallesi'ndeyiz. Sinan kardeşim dışını alıyor. Drone görüntülerini de videonun içerisine alacak. Tabi otopark alanının üzerindeyiz. Gördüğünüz üzere aracınızı yolda değil de bahçenin içerisine alabilecek şekilde dizayn edilmiş. Ön tarafta gördüğünüz gibi güzel bir veranda alanımız var. Tabi siz isterseniz üstüne pergola yaparsınız, kış bahçesi yaparsınız. İskanı alınmış, kat mülkiyeti yapılmış, deprem yönetmeliğine uygun güzel bir evden bahsediyoruz. Tabi bahçe duvarlara baktığımız zaman komple taş duvarlar örülmüş. Üzerine loca tuğlalarla dekor verilmiş, aplik lambaları yapılmış. Oldukça geniş bir bahçeye sahip. Son bir adet. Son bir adet. Bazıları işte YouTube üzerinde diyor ki ya ben bu fiyatlara Amerika'dan alıyorum. Buyur git Amerika'dan al. Gerçekten Didim'de fiyatlar bu değerli arkadaşlar. Fiyatlar bu. Artık o yorumlara da çok cevap vermiyorum. Biz tanıtım yapıyoruz. Parası olan alır, olmayan da seyreder bırakır. Yani bu tür yorumlara artık ben de Sinan kardeşim de cevap vermiyoruz. Takdir edersiniz ki herkes tanıtımını yapıyor. Fiyatlar da böyle. Ama Miraç Emlak olarak biz en uygunlarını paylaşıyoruz. Gördüğünüz üzere mutfaktan çıkışta da burada bir gene veranda alanı yapılmış. Kahvaltı, yemek yiyebilirsiniz burada. Seramikten güzel yarım at kalebodurlar kullanmış. Arka tarafta da oldukça geniş bir bahçemiz var. Diğerleri satıldı. Oturan oturuyor. Geniş bir bahçeli evim olsun, denize yakın olsun, sessiz sakin bir yerde olsun derseniz tam aradığınız bir villa değerli dostlar. Şimdi boya seçeneklerine baktığımız zaman kısmen antresit ve beyaz tercih edilmiş. Evin içerisi gerçekten harika. Minimalize bir ev ama güzel bir ev. Diğerleri satıldı. Son ev. Tabi etraflıca dolaştık. Şimdi tekrar otopark alanının üzerine geldik. Şimdi hep beraber içeri gireceğiz. İçeride detaylı incelemeyi yapacağız. Çelik kapının üstünde gördüğünüz üzere bir beton şeyimiz var. Tabi istenilirse buraya ayakkabılık vesaire yapılabilirsiniz. Çünkü üstü kapalı veya sürgülü bir PVC plastik doğramayla da yapabilirsiniz. İçeri çelik kapıdan içeri girdiğimizde direkt salona girmiyorsunuz veya mutfağa girmiyorsunuz. Koridor alanımız var gördüğünüz üzere. Tabii biz salona geçeceğiz. Salona geçtiğimizde 60'a 120 porselen seramik mermer görünümlü değerli arkadaşlar. Güzel bir seramik işçiliği yapılmış. Tavanlarda led ışıklarımız ve spot aydınlatmalarımız var. Aynı zamanda salonun içerisinde 2000 santigrat dereceye dayanıklı turbo kazanlı şöminemiz var. Sinan kardeşim şu anda gösteriyor. Şöminenin etrafına da galaksi siyah dediğimiz granit mermerlerle kaplaması yapılmış. Oldukça güzel bir şekil dizayn edilmiş. İnternet altyapısı tamamen hazır. Televizyon ünitesi her odada olduğu gibi salonumuzda da telefon televizyon sistemi merkezi sistem değerli dostlar. Burada güzel pencereler konulmuş. Yani ışık aydınlatma açısından televizyon sistemi hem oraya hem burada da gördüğünüz üzere yerler hazırlanmış. Ön tarafta da veranda alanına çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Veranda alanına çıkış var. Karşı tarafta da olduğu gibi yine penceremiz söz konusu. Kalorifer tesisatları döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Şimdi biz ne yapıyoruz? Kapıyı kapatacağım. Mutfak kısmına gidiyorum. Genellikle mutfak kısmı çok önemli. Harika bir mutfağa sahip. Devam ediyoruz. Mutfak kısmına geldiğimizde açık antresitten mutfak dolapları yapılmış gördüğünüz üzere. Oldukça güzel, kullanışlı bir mutfak. Tabii ışık aydınlatmak için pencere, fırın, set üstü ocak, davlumbaz, beyaz granit evye, bulaşık makinesi oldukça güzel. Şimdi buzdolabı nerede diye sorarsanız kapıyı kapattığımda buzdolabı yeri de buraya düşünülmüş. Tabii yanında da çok amaçlı, çok kullanışlı raflar dizayn edilmiş. Mutfaktan da demin bahçenin içinde anlattığım gibi bir masa sandalye atabilecek bir balkon alanı, veranda alanı düşünülmüş. Oldukça güzel değerli dostlar. İskanı alınmış, kat mülkiyeti yapılmış. Aydın Didim Fevzi Paşa mahallesindeyiz. Denize 300 metre mesafedeyiz. Tabii mutfağımızı, salonumuzu tanıttıktan sonra hemen şurada el yüzü yıkamak için ve tuvalet ihtiyacınızı gidermek için bir WC ve el yüzü yıkama yeri mevcut değerli arkadaşlar. Şimdi üst kata çıkacağız. Dubleks daireden bahsediyoruz. Dubleks villadan bahsediyoruz. Üst kata çıkarken bej basamaklardan mermerler yapılmış. Merdiven kovanını aydınlatmak için çift açımlı pencere. Aynı zamanda alüminyum korkuluklar, sensörlü spot lambalarımız mevcut. Üst kata çıktığımızda güzel bir koridor alanımız var. Villada aynı zamanda ebeveyn banyolu güzel bir odamız var. Ne yapacağız? Önce o odaya geçeceğiz değerli arkadaşlar. Koridoru aydınlatmak için de gene pencere verilmiş gördüğünüz üzere. Ebeveyn banyoluya geçtiğimizde kapı açılıyor, koridor oluşuyor. Koridorun karşısında duş yeri, tuvalet alanı, Hilton dolabı mevcut değerli arkadaşlar. Açık renk seramikler kullanılmış, çift açımlı vasıtası pencere kullanılmış. Koridor kısmından devam ettiğimizde odanın içerisine geliyoruz. İki tane çift açılımlı pencere, sürgülü kapı verilmiş, balkona çıkış için caddeye bakıyor. Aynı zamanda dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri var. Kamera kayıt cihazlarının kabloları da buraya düşünülmüş. Tavan yüksekliği oldukça yüksek, oldukça güzel. Ebeveyn banyomuz odamız bu şekilde. 3+1, yani birinci odamız ebeveyn banyolu. Tekrar Sinan kardeşimden ricam koridor kısmını şöyle aldığı zaman yerlerimiz komple çamsanın laminat parkesi oldukça güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Şimdi ne yapıyoruz? İkinci yatak odasına geçiyoruz. İkinci yatak odamız, her odamız 11 ve 12 metrekare kare genişliğinde. Yatak başları vavyen şeklinde, ışık aydınlatma için pencere, klima tesisatları, led ışık ve spot aydınlatmalarımız mevcut.
Tavanda avize yerleri hazırlanmış. Onları müşterinin tercihine bırakmış. Yüklenici firmayla konuştuk. Dedik ki yani bu kadar para istiyoruz. Bu nasıl olacak? Avize takmadınız. Müşteriye bıraktık. Müşteri nasıl bir avize isterse onu biz hediye ediyoruz dedi. Dolayısıyla güzel bir yer. Genel banyoya geliyoruz şimdi. Genel banyonun içerisinde Sinan kardeşim şöyle kamerayla gezdiriyor. Şeffaf temper camla duşakabin, tuvalet alanı, Hilton dolabı, çamaşır makinesi ve termosifon yeri mevcut. Değerli arkadaşlar, 3. yatak odasına geliyoruz ve son odamız. Bu odamızın da genişliği 11 metrekare, 3 tane pencere düşünülmüş. 1, 2, 3 tane. Televizyon ve telefon sistemlerini buraya düşünülmüş. Yatak başları vavyen şeklinde, balkona çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Yerler laminat parke, süpürgelikleri lake malzemelerden yapılmış, birinci sınıf işçilikten yapılmış. Gerçekten harika bir yer. Bugün Aydın Didim Fevzi Paşa Mahallesi'ndeydik değerli arkadaşlar. Denize 300 metre mesafede, 300 metrekare arsa içerisinde 3 oda, 1 salon, ayrı mutfak, ebeveyn banyolu, otoparklı, geniş bahçeli harika bir villa sunumunu yaptık sizlere. Tabi ufak tefek eksiklerimiz olabilir. Dolayısıyla yorumlar kısmında da bize eleştirilerinizi ulaştırabilirsiniz. Çünkü biz en ince detayına kadar çekimlerimizi yapmaya çalışıyoruz. Gözden kaçırdığımız şeyler olursa da bizi uyarırsanız sevinirim. Tabi bu villanın fiyatı 11 milyon Türk lirası değerli arkadaşlar. Tam bağımsız, tam mustakil, denize çok yakın, bahçesi çok geniş, otoparkı, AVM'ler, toplu taşımalara yakın bir bölgede harika bir villa. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Fiyatımız 11 milyon TL. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.